Buyursunlar, buyursunlar.
Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Seni gördüm, memnun oldum.
Allah razı olsun biz de.
Ayağına şerbet mi dökek?
Şerbet dökmek ne oluyor?
Yani evimiz ilk defa geldin ya, arkası gelsin.
He, arkası gelsin.
Hoş geldin.
Allah nasip ederse inşallah her geldiğimizde uğrarız muhakkak.
İnşallah, inşallah.
Arkası gelsin derken senden daha ünlüler gelsin demek.
He tabii tabii Ajda Pekkan falan hep aşağıda sıra sıra gelecek.
Evet.
<laughs> Evet, hoş bulduk. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar, evet.
Haftanın son günü. Şimdi hem seni merak ediyorum, hem marifetlerini merak ediyorum. Ondan sonracığım hem evini merak ediyorum. Bir de Yüksel teyzemizi bugün bir tanıyalım. Haftanın beş günü seni tanıdık. Yemeklerle bakışmanı biliyoruz. <laughs> Şimdi salona mı buyur ediyoruz, mutfağa mı? Nereye buyur edersen?
Dilerseniz salona geçelim.
Salona geçelim o zaman. Haydi buyur gel. Bismillah. Evet, o bakın şey. Tencerelerimiz de kenarda nasıl parlıyor. Bak bak bak. Bunlar senin gelinlikler mi?
Evet, benim gelinliklerim bunlar.
Bakar mısın?
Bunlar da sana Antep yemekleri yapacağım.
Bunların içi kalaylı, dışı neydi?
Yok, onun içi kalaylı, dışı vay vaylı, benim gibi.
Diyor ki benim gibi içi kalaylı, dışı vay vaylı.
Asıl vay vaylı burada Kadir.
Gene katmerler katmerler. Maşallah maşallah. Evet, yine döktürülmüş gene bir Antep sofrası. Vallahi ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun, siz az bile.
Ölmüşlerinin canına değsin.
Bunu benim kızım yapmış, bunu benim gelinim yapmış.
Oh maşallah, ellerine sağlık.
Evet, gelinim, kızım.
Şimdi birazdan onların da tadına bakacağız hep.
Başka kimsenin yok.
Şimdi Yüksel teyzeciğim şu aspiratörüne bir bakalım.
Buyur canım. Bak bak.
Şimdi sen buranın temizliğini kendin mi yapıyorsun? Yoksa gelin.
Ben beş altı seneden beri ben yapardım. Şimdi daha yeni bir, bir seneden beri yanıma bir ayda falan bir kadın çağırıyorum.
Kadın çağırıyorsun, onunla birlikte temizliyorsunuz.
Evet. He.
Dolapları açayım. Oo, bunun içinde de kaputüneleri serili.
Bizim günlük yemekler tabak, şey, tabaklarımız.
Sahi burayı su basmış. Neden su bastı?
Ha Yüksel teyze.
Buradan bak o çıkmış da ergi oldu ama neyse zararı yok. Bundan bulaşık makinesinin şeyi, ana borusu, şuradaki şeyi çıkmış, gider borusu.
Olduğu gibi verdi evin içine.
Heh, heh.
Biraz Yüksel teyze şu kapakların altlarını doğru şey yapmamışlar.
E o kadarlık artık kadı kızında da olur. Giremiyorum, eğlenemiyorum.
Bu Kadir'in dediği de laf yani.
Hayır, kadın geliyormuş ya, yani kadına kızıyorum.
Yok, kadın dersin.
Kadına niye kızıyorsun? Yüksel Hanım'ın evindeyiz. Siz de niye temizlemediniz evinizi?
Aa, bu da vallahi defin hem o yanına hem bu yanına.
Kadir Bey. Kadir Bey, bu makina benim kırk sekiz senelik makina.
Belli ama bir şey değil mi? Bu mak...
İki buçuk lira, iki buçuk lira var ya şimdi sakız bile vermiyorlar.
Heh, onu aldım o makineyi.
İki, evet. Taksit taksit aldık ama sağlam çıktı.
Ama bir şey diyeceğim, bu makinenin yıkadığı bulaşığı hiçbir şey yıkamıyor.
Helal olsun. Pırıl pırıl ediyor. Onun için atmıyorum.
Niye diyeceksin? Bunun rezistansı burada dışarıda ya, suyu o kadar güzel kaynatıyor ki.
Evet. Evet. Hı hı.
Kaynar kaynar yıkıyor yani. İnanılmaz güzel yıkıyor ama şu arasını tam anlamıyla almamışlar bak. Sen görebilecek misin?
Yok, ben göremiyorum. Eleyemem ben oraya.
Ama cidden içi çok güzel. Bu makinelerden bulsam ben de alırım.
Sana satayım ben bunu.
<laughs>
Evlen de hediye getireyim.
Yüksel teyzemden kırk sekiz yıllık antika bulaşık makinesi.
Kırmızı kurdaleyle.
Yalnız bir şey diyeceğim, kapının girişindeki resmi gördün mü?
Görmedim.
O resme muhakkak bir bak. O resmi sakın kaçırma.
Hadi koş kap getir, biz bekliyoruz.
Yüksel teyze şurayı da aldım. Bu kaç senelik?
İşte şeyle, makinalarla filan kırk altı.
kırk sekiz senelik. kırk altı.
Aha, kırk altı.
Şöyle bir tut. Yalnız bir şey diyeceğim. Burada sen kaç yaşındasın?
Burada on dört yaşındayım.
Eski insanları biraz daha olgun görünüyormuş.
Ta, e, olgun olmasının yaşı on dört yaşında hani gelin ederler. Ben otuz yaşında anne oldum.
Şu an resme bakıyorum, sana bakıyorum. Zaman senden neler götürmüş.
Hiç eser kalmamış eski halimden.
Çok güzel bir resim işte. Yıllar yıllar sonra biz de böyle bakıp hey gidi günler hey diyeceğiz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Şimdi ismi Abdülkadir. Torunumun ismi de Abdülkadir. Ama ben biraz şey oldum, böyle birbirimize alıştık artık. Çok işim düştüğü her zaman Kadir Bey, Kadir, Kadir derim. Ama işim düştüğü zaman Abdülkadir, gene bir işim düştü, <laughs> Abdülkadir oldum derdi rahmetlik. Allah nur içinde yatsın. Şimdiki erkekler de inşallah eskilere uysun. Kadınlara asla asla hiçbir şey yapmasın. Kadınlar bir melek, erkekler de bir koruyucu. Evet. Allah nur içinde yatsın. Eğer desinler ki eşin yattı oradan kalkıp gelecek, sen yatacaksın. Biraz da o hayatı yaşayacak, gider yatarım. Evet, inan.
O derece bir sevgi.
Evet.
Evet işte yani eşinize değer verirseniz bundan yıllar yıllar sonra da geçse vefat da ettiler, arkanızdan böyle hayır dua edeniniz olur.
İşte. Evet. Evet, evet.
Ama eziyet eder de işkence edersen de korbagor okur sana.
Yok. Hayır, hayır.
Ver ver nazar değmesin maşallah maşallah.
Kadir Bey'e Allah rahmet eylesin.
Allah nur içinde yatırsın.
Kadir Hoca. Antep'in, o da unutulmadı.
En güzeli de bu işte. Unutulmamak.
Seni ben unutmayacağım, merak etme. Ben de öyle senin resmini gezdireceğim, öleceğim ki ah gidi rahmetli abi. Ama ben senin kadar iyi anar mıyım bilmiyorum. Az yumruğunu yemedim. Arada depiğini yedim. Yerlere attı. Gözüme yağ sökücü sıktı. Hayırlı anacağım inşallah arkasından.
Yok, çok güzel uyum sağlıyorsunuz. Ben sizi iki senedir dinledim.
Evet. Kakılmışla itilmiş gibiyiz.
Onlar bak baklava, künefe tepsileri seni bekliyor orada.
Şunlar mı?
Evet, o da köftelik leğen, o da seni bekliyor orada.
Yüksel teyze bunun burasını sen açmayı bilmiyorsundur.
Ben ben onu bilemedim, bilemem.
Tamam bunun, bunun arasını alacağız. Onlar bir gitsinler.
Ben bilemem. Kız da geldi, komşumu da çağırdım, o bilmiyor.
Bu kapanmıyor mu Yüksel teyze?
Git, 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 tak ediyor.
Ha korktum birden kırılır diye.
Yok, yok.
Elimde kalıyor sonra. Peki turşuları sen mi kurdun?
Evet, şular sizin İstanbul'a gidecek.
Bize mi yaptı?
Şeye, oğlana.
Hangi oğlana?
Yok beni götürüyor getiriyor. E, e, e.
Her şoföre yaptın. Ya bak görüyorsunuz değil mi?
Adı neydi olan?
Emrah.
Heh.
Emrah, ha şoför bizim arabacıya.
He. He.
Ha bak gördün mü? Yalnız onun göbeğini görüyorsun değil mi?
He. E, dersen göbekli de olun, bebekli de olun.
<laughs> Hadi gel bir de salonumuzu gezelim, sonra misafirleri çağıralım bir an önce.
Tamam.
Turşuda gözüm kaldı vallahi.
Sonra da benim dolabımda var küçük.
Kalmasın milleti turşusunda gözün. Sonra gelir katmer yeriz şuradan.
Bana da versenize bundan.
Hazır vereyim ha, doldurup al götür.
Al da götür ya, turşunun derdine düş.
Bizi, biz korkmazdık oğlum.
Teyzemi turşuyla mı korkutuyorsun? Sonra katmer yiyelim. Şimdi buraları da mı o gelen kadın temizliyor?
Beraber temizledik.
Beraber.
He, beraber. Benim boyumun yetmediği yeri o alıyor.
Siz buyurun oturun, ayakta kalmayın.
Ben şimdi niye bakıyorum biliyor musun?
Niye bakacaksın? Huzursuzluk çıkarmak için bakıyorsun.
Hayır. Gelen kadın öyle seni sessiz sakin bulup da yalandan üstünkörü iş yapıp para aldı mı diye bakıyorum ben. Şimdi seni sessiz sakin naif görmüştür.
Ha.
Süpürüyorum Yüksel teyze. Üstten üstten alıp alıp gitmiş olabilir.
Oo, kulaklarını çekerim ben de bakarım.
Bak fırının arasını sen ona temizlettir. O fırının kapağını.
He. Açamadı, dün de çabaladık.
Yok çıkartmasa da el beziyi soksun bıçakla arasına alır o onun.
Alır alır.
Bak bu camın ara oluklarına da girsin arada. Sen ona bir ara peteklerin içini de sildir.
Sildi, kenarından girdi.
Kenarından değil altını silmemiş. Hadi çağıralım biz onları, gelsinler.
Kimi çağırıyoruz?
Yarışmacıları.
Ben de temizlik yapan kadını diyorsun sandım.
Hayır ha. <laughs>
Sahiden getirelim mi temizlik yapan hanımefendiyi?
Bırak kadınla senin ne işin var ya?
Kadir, temizlik yapan hanımefendi şu anda nerede biliyor musun?
Nerede?
İçeride.
İçeride mi? Kız niye demedin, sabahtan beri bağıra bağıra söylüyorum Allah canını.
Söylemedik, göz ediyor, kaş ediyor, anlamıyor.
İyi anlamadım, aşk olsun Yüksel teyze desene içeride diye.
Ne ediyor?
E canım insanlık hali unutulur tabii, biz de unutuyoruz bazı yerleri. Kız senin canın çıkmasın desene içeride diye. Bir saattir kadını gömüyorum burada. E <laughs>
Sürpriz olsun sana dedik, tozları bıraktık.
Olur olur, koşturmak zor, hayat meşak.
Kadir, söyle, Kadir söyleyeceğim mi söylemeyeceğim diye iki toz bıraktık sana.
Ay kadının ekmeğiyle oynayacağım. Neyse Allah affetsin. Ben ellerimi yıkayayım, misafirleri karşılayalım.
Sen git misafirleri al gel.
Sen kal, ben onları alıp geliyorum şimdi.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.